Tam da burada tanıştık. Türkü söyleyip kasede kaydediyordu. Düşman köyün çocuklarıydık.
Allah da belamı versin. Ha bir koçarıyla sevdalık edersen.
Sonra evlendik. Gizlice. Kaçacaktık. Kaçamadık. O çekti gitti. Gitti başka biriyle. Başka biriyle evlendi.
Bir kördüğümün uğruna öldüm. Terk edip gitmişsin sen aşk.
Buradan sağ yara olmaz.
Fuzuli bir rüya uykuma
Yar olarak isteyen kim?
Doğru.
gömdüm. Bizi terk etmişsin aşk.
Sen anca yara istersin.
Yara isterim.
Onu bırak.
Ben. Ben kendimi vurdum. Geldin.
Gelmedim. Rüya bu.
Mümkün değil.
Yerin olmadı bir daha.
Niye?
Çünkü rüyalarım bile sağ yasak. Haram.
İnan sen gibi değil. Beni benle bırak, gönlümüz bir değil. Aşk mahvettin beni.
Birbirimize haram ettiğimiz hayatlardan helallik yoklayıp alamadığımıza göre.
Aksın yerlere inan. Görürse başkasını gözleri. Şu yalanı bırak, bizimki aşk değil aşk. Kahrettin beni. Aa, bir kördüğümün uğruna öldüm. Terk edip gitmişsin sen ah.
Koş kocana.
Sen arazimi geri verinceye kadar buradan bir yere gitmeyeceksin.
Fuzuli bir rüya uykuma gömdüm. Bizi terk etmişsin.
Sen mermi sıkarsın. Al yarım bıraktığın işi tamamla.
Bir kördüğümün uğruna döndüm.
Yine mi hata ettin? Yine mi beni arkamdan vurdun?
Bu yoldan sen saptırdın ah.
Doymadın mı? Kadere de aşk olsun. Yazdı kavuşturmadı.
Bir çift göz uğruna acımdan öldüm. Bizi mahvetmişsin.
Bu düşmanlık ezeli ebedi var. Furtuna kız bin yıl önce Koçari uşağı sevdalandığından beri var bu yangın.
Sen de o yangını bir harlattın ama Esme.
Hoş! Geri bas ula!
Hiç merak etme. Ölsem de dokunmam sana. Ama benim helalim olduğum bu yerde Şerif de sana dokunamaz.